Mutluyken herkes yanında olur, adam kavgada belli olur.
Prof. Dr. Ali Coşkun Adalet ve Kalkınma Partisi'nden aday adaylığını resmen açıkladı. Coşkun'a partililer ve ailesi destek verdi.
Bu heyecanın tıpkı bir bayrak yarışı gibi halk tarafından rağbet gösterilen yeni adaylar üzerinden yürütüldüğünde başarıya ulaşacağına inanıyorum. 7 Haziran seçimleri öncesi aday adaylığım sırasında gezdiğim, dolaştığım yerlerde hemşehrilerimizin yakın ilgi ve alakasıyla karşılaştım. Bu yakın ilgi ve sevgi benim yeniden aday olmamdaki açıkçası en büyük belirleyici etken olmuştur.
Son dönemde Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yapılan saldırılar olduğunu söyleyen Coşkun, bu dönemde partinin yanında olduğunu belirterek adam kavgada belli olur dedi.
Mutluyken herkes yanında olur, adam kavgada belli olur. Ben de milli iradeye karşı başlatılan bu kavgaya karşı ben de varım demek için buradayım. Bizim davamız daima haksızlığa karşı ve zulme karşı olmuştur. AK Parti'nin kavgası da daima milli iradeye ipotek koymak isteyenlere karşı ve milli iradeye karşı uğraşı verenlere karşı olmuştur.
Genel cerrah olarak mesleğinde bir kişiyi ameliyatla tedavi ettiğini belirten Coşkun, siyasetin ise insanlara en etkili hizmet edebilme aracı olduğunu belirtti.
Doktor olarak bir kişiyi tedavi edersiniz, ameliyat edersiniz, ben genel cerrahım. Ama siyaset biliminde, toplum biliminde çok daha büyük kitlelerin dertlerine derman olabilirsiniz. Eğer doğru kararlar ve isabetli bir şekilde hareket ederseniz.